Yukarıdaki organik bileşiklerin aynı koşullarda kaynama noktaları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? En uzun karbon zincirimiz arkadaşlar kaynama noktasını yükseltiyordu. Ama kısa yol olarak şöyle söylemiştik. En uzun karbon zincirini buluyorduk. Devamında ise bunlara rastgele sayılar veriyorduk. En uzun karbon zincirlerimiz bunlar. Şöyle on yirmi diye yazarsak on, yirmi, otuz, kırk, elli dediğimizde sanki elli derecede kaynıyor gibi düşünebiliriz. Bunun kaynama noktası elli olsun. Devamında bir, iki, üç karbonlu olduğu için on, yirmi, otuz olsun. Şurası da dört karbonlu olacağı için en uzun zincirimiz burası da kırk dereceye ait olacaktır. Bu sayıları tabii ki salladım. Devam edelim. Aynı koşullarda kaynama noktaları arasındaki ilişki en yüksek elli derece bu geldi. Yani üç numaramız, devamında bir numara geliyor ve son olarak iki geliyor. Bu tarz soruları böyle çözebilirsiniz arkadaşlar. Cevap Denizli olacaktır. Eşit mollerde alınan gazların tam verimle yanması sonucu açığa çıkan enerjilerinin karşılaştırılması aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bununla ilgili net bir şekilde şunu söyleyebiliriz. Kimin karbon sayısı fazla ise orada enerji daha fazla çıkacaktır. Yani yapı incelendiğinde üç tane karbon olduğu için iki numara en başa gelecektir. Devamında iki karbonlu yapımız var burası. Yani üç numara gelecek ve son olarak bir çıkacak. iki, üç, bir cevabımızı Denizli yapacak. Aşağıdaki bileşiklerden hangisi normal hekzan bileşiğinin yapı izomeridir? Öncelikle kısa yoldan çözeceğim, sonrasında ise isterseniz açık yapısına bakabilirsiniz. Normal yani düz zincirli dedi, devamında ise hekza dediği için altı tane karbon içerdiğini biliyorum. Ve bu bir alkan olduğu için C N H iki N artı iki formülüne uyacak. Yani toplamda on dört tane de hidrojenimiz olacak. Şöyle yazalım. on dört hidrojen, yani C altı H on dört yapısına sahibiz. İfadeye bakalım. Öncelikle burada bir hekzan demiş. Yani altı tane karbon olduğunu biliyorum. Ve devamında siklo ile başlamış. Siklo ifadelerde şunu biliyorduk. Zincirin iki ucu, yani düz ifadenin iki ucu birbiriyle birleşiyordu. Halka oluşturuyordu. Bu da bize iki tane hidrojen kaybettiriyordu her zaman. Yani normal bir alkandan iki hidrojen kaybedersek bu olur. Yani bu bizim yapı izomerimiz olamaz. Çünkü sayılarımız eşit değil. Devam ediyorum. Şurada penta dediği için içerisinde beş tane karbon olduğunu biliyorum. Başında bir metil yazdığı için tek karbon olduğunu biliyorum. altı tane karbonu yakaladım. Ama dikkat ediyorsak şurada yine siklo dediği için normal bir alkandan iki hidrojen eksik olması gerekecek. Bu da cevaplar arasından gitti. Devam edelim. Şurada penten demiş. Yani beş tane karbon, burayı yakaladım. Metil dediği için bir karbon da buradan geldi. altı karbonumuz var. Ama dikkat ediyorsak arkadaşlar penten demiş. Yani ikili bağ var. İkili bağın oluşu da iki tane hidrojen kaybettiriyordu. Bu ifademizde C altı iki hidrojen eksik gelecek. Yani bir alken olarak karşımıza çıkacak. Devam edelim. Dikkat ediyorsak şurada büt yapısından bahsetmiş. Yani dört tane karbon var. Şurada metil dediği için tek karbon ama dimetil dediği için iki karbon da buradan geldi. Karbonları yakaladık.
Alkan dediği için bu ifade doğrudan doğruya aradığımız seçenek olacak. Yani C altı H on dört yapısına sahip olacak. Son ifademize bakalım ve şekillerimizi de artık çizelim. Büt dediği için dört karbonlu, dimetil dediği için iki karbonlu, siklo dediği için iki hidrojen kaybedilmiş hali. Cevabımız Denizli oldu ama hızlı bir şekilde açık yapıları yapıyorum. Hekzan dediği şey altı karbonlu ve siklo olduğu için şöyle bir görüntüye sahip. Devamında pentan dediği için beş karbonlu olduğunu biliyorum siklo yapımın ve bir tarafına metil grubunu bağladım. Devam edelim. iki penten demiş. bir, iki, üç, dört, beş tane karbonum var. iki numaralı karbonda ikili bağını çizdim. iki numaralı karbona geldim. Bir tane de C H üç yapısını yani metil grubunu bağlamış oldum. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört tane karbonum var. ikiye iki tane metil bağlamış. bir. Bir de şöyle aşağıya doğru bağlarsam metil gruplarını arkadaşlar aradığımız cevap bu oluyordu. İsterseniz sayalım hızlıca, bunu gösterelim. Şuralara hidrojenlerini yazacak olursak üç, altı, dokuz, on iki. Şuradaki ifademde de iki hidrojen geleceği için C altı H on dördü oluşturdum. Son yapımı da hemen çizeyim. Öncelikle büt demiş, yani dört tane karbonum var ve bu yapı siklo olarak söylendi. iki tane de metil bağlanmış. Birini bire, birini ikiye bağlamış. Yani birini şuraya bağlarsam metili, diğerini de şuraya bağlamış arkadaşlar. Açık yapılarımız da bu şekilde olacak ama kesinlikle tavsiyem kısa yol olarak çözmeniz Denizli getirecektir. Doymuş bir hidrokarbonun sıfır virgül beş molü yandığında iki buçuk mol H iki O bileşiği oluşmaktadır. Buna göre bu hidrokarbonun molekül formülü aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bu tarz sorularda sizlere tavsiyem şunu yapmanız. Bu bileşiğimiz eğer sıfır virgül beş mol organik bileşiğimiz yani hidrokarbon alkanımız yandığında iki buçuk mol H iki O oluşuyorsa, şöyle yazalım, iki buçuk mol H iki O oluşuyorsa buradaki ifademizde eğer bir mol olsaydı ne diyeceğiz? İki katını alacağız. Yani beş mol H iki O oluşur diye gösterebiliriz. İfadeye baktığımızda bir organik bileşik yakıldığı zaman şunu biliyoruz arkadaşlar. Bu yapımızın içerisinden karbondioksit artı su çıkacaktır. Peki yapımıza baktığımızda beş kere iki dersek bunun içerisinde on mol hidrojen atomu olması gerekiyorsa bir mollük bileşiğimizde bu yapımız bir alkan ise C N H iki N artı iki genel formülüne uyacaktır. Yani şuradaki yapımızın on olmasını istiyoruz. Hemen şöyle yazalım. İfadeyi karşıya atarsak N eşittir dört olarak karşımıza çıkıyor. Cevap Denizli oluyor. altı tane karbon atomu içeren ve oda koşullarında sıvı halde bulunan doymuş bir hidrokarbon oda koşullarında bir miktar saf su ile karıştırılıyor. Oluşan karışım aşağıda verilen ayırma yöntemlerinden hangisiyle bileşenlerine ayrılabilir?
İfade incelendiğinde doymuş bir hidrokarbon yani alkanlardan bahsediyor. Biz biliyoruz ki apolar yapıda bulunuyorlar. Su incelendiğinde ise su çok iyi bir polar çözücü olarak karşımıza çıkıyor. Bu ifadeler benzer benzeri çözer ilkesine aykırı davranır. Yani polar apolar da çözünemez. İkisi birbiri içerisinde karışamaz. Yani bunlar arasında faz farkı oluşacaktır. Hafif olan üste çıkıp ağır olan alta gelecektir. Bunun için en uygun yöntemimiz olan arkadaşlar şöyle çizecek olursak ayırma hunisi dediğimiz ifadeyi olacağız. Maddelerden biri hafif olduğu için üste çıkacak. Ağır olan maddemiz de alta gelecek. Yoğunluk farkıyla Edirne seçeneğiyle ayıracağız. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi alkan moleküllerinin apolar yapıda olmasının bir sonucu değildir? İfadeye baktığımızda alkan arayacağım ve devamında apolar olduğunu göstereceğim. Elmanın kabuğunda bulunan C yirmi yedi H elli altı ve C yirmi dokuz H altmış moleküllerinin meyveyi koruması. Buradaki hikayeye değil de daha çok verilen molekülün alkan olup olmayışına bakacağım. Hemen devam ediyorum. C N H iki N artı iki genel formülle uyuyorsa bu bir alkandır. C yirmi yedi yazdığımızda H iki N dersek elli dört, iki tane daha eklersek elli altı, bu bir alkan. yirmi dokuz dersek iki katını aldığımızda elli sekiz, iki daha eklersek bu da bir alkan olarak geldi. Yani apolar karakter alkanlarda sergilenir. Alkanların yanma ve yer değiştirme tepkimesi verebilmesi demiş. Arkadaşlar şunu unutmayalım, hidrokarbonlar yanabilir. Yani bu bir alkan olsa da yanabilir. Yani bir alken de olsa yanabilir, alkin de olsa biz bunları yakabiliriz. Hidrokarbonlar yanar. Dolayısıyla bunun alkan olmasıyla bir alakası yok. Cevabımız Bursa geldi o yüzden. Oktan sıvısının karbon tetraklorür içerisinde çözünebilmesi. Oktan dediğimiz yapıya bakarsak bir hidrokarbon, yani apolar karaktere sahibiz. Devamında ifadeye baktığımızda karbon tetraklorürden bahsediyor. Bu ifademiz ise C C L dört yani karbon tetraklorür dediğimize bakarsak apolar bir karaktere sahibiz. Dolayısıyla apolar apoları içerisinde çözünebilir. Hidrokarbonun devamında apolar olmasıyla gösterildi. Mazot, benzin, gaz yağı bunlar da apolar karaktere sahip gibi maddelerin suyun yüzeyinde toplanması. Su çok iyi bir polar çözücü olarak karşımıza çıkıyor. Şöyle yazalım. Dolayısıyla polar apoları çözemez. Bu ifade suyun üstünde toplanmaya başlar yoğunluk farkından dolayı. Karbon sayısı bir ile dört arasında olan alkanların oda koşullarında gaz halinde olması molekülün küçük olmasıyla alakalıdır. Yani tek karbon iki, üç, dört karbonlu olanlar küçük olduğu için etraflarıyla etkileşimi az olacağından gaz fazında, devamında karbon sayısı dört ile on yedi arasına gelenlerin sıvı fazda çok büyük oldukları için birbirine etkiledikleri, yani sıvı faza geçtikleri, her ne kadar apolar dahi olsalar molekülün büyümesi onun halini değiştirdiğini gösteriyor. Cevap tekrardan Bursa oluyor.
Alkanların özellikleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A şıkkında yanma tepkimeleri sonucunda karbondioksit artı su oluşur demiş. İsterseniz ilk üyemiz olan C H dördü yakmayla başlayalım. Oksijenle tepkimeye soktuğumuz zaman yanından karbondioksit ve su çıkacaktır. Tepkimeyi de denkleştirirsek başına iki yazarsak bu işlem tamamdır. Yanma tepkimesini verdi. Karbondioksit artı su çıktı. Bütün hidrokarbonlarda bu çıkacaktır. Bu zaten bir genellemedir. Kimyasal tepkime verme eğilimleri çok düşüktür. İfadeye baktığımızda iki tepkime verecek. Yani bunlardan birisi yanma, diğeri de arkadaşlar yer değiştirme tepkimesi. Yani sübstitüsyon tepkimeleri. C H dörde örneğin klor gazını gönderdiğimiz zaman ışık altında U V olarak bu ifademiz örneğin C H üç C L gibi yapıları oluşturmaya başlayacaktır. Yani iki tane tepkime verdiği için tepkime verme eğilimleri düşüktür ifadesi doğru. Molekülleri polardır ve suda iyi çözünür demiş, burası yanlış. Molekülleri bir kere apolar. Yani şöyle bir hidrokarbonumuz olan alkanlardan birinci üyeyi çizersek sağ taraf sol tarafla yukarısı aşağıyla simetrik durumda, yani apolar bir karakter. Apolarlar su gibi polar yapılarda çözünemezler. Bu ifademiz yanlış. Genellikle yakıt olarak kullanılır. Eğer yanma tepkimesi veriyorsa bunun sonucunda yanma egzotermik bir olay olduğu için azot gazı dışında bu olay tabii ki de arkadaşlar yakıt olarak kullanılabilir. İlk dört üyesi birbiriyle homojen karışım oluşturur. İlk dört üyesi bizim için önemlidir. bir ile dört arası gaz fazında bulunur. Gaz-gaz karışımları daima homojendir. Devamında arkadaşlar dörtten büyük on yediye kadar olan sayılarımız sıvı, on yedinin üstü ise katı forma geçecektir. Cevap tekrardan C seçeneği oldu. Alkanlar klor ve brom gazları gibi halojen molekülleri ile güneş ışığı katalizörlüğünde yer değiştirme tepkimesi verirler. Tepkimesine göre alkil dihalojenür bileşikleri sentezleniyor. Buna göre kaç farklı alkil dihalojenür bileşiği oluşur? İfadeye baktığımızda klorun nereye bağlanacağını bilmiyoruz. O yüzden rastgele yazacağız. Karbonları şöyle belirttik. Yalnız dikkat ediyorsak dihalojenür, yani iki tane bağlanması gerekiyor. Hemen bir klor göndermesi yapalım. Örneğin klor buraya gelecek olursa arkadaşlar ikinci gelecek olan klor buraya gelebilir. Bu bir görüntüdür. Hocam nereden biliyorsunuz? Bu olabilir anlamında yazıyoruz. Devamında karbonları tekrardan yazdığımızda klorlardan biri buraya bağlanırken diğer klor buraya bağlanabilir. Dihalojenürü bağladım. İkisi de birbirinden farklı. Yine karbonu ortaya aldım. Devamında kloru bir numaralı karbona bağlarken ikinci kloru da oraya bağlayabilirim. Ve bunun yanına bir, iki, üç karbonumu çizdikten sonra klorları iki numaralı karbona da bağlayabilirim. Görüntüye bakıldığı üzere dört farklı bileşik oluşuyor. Cevap Denizli geliyor. Bileşiği için aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Çıkmış bir Ö S Y M sorusu. A şıkkında kaynama noktası normal pentana göre daha yüksektir demiş. İfadeyi şöyle yazmayla başlayalım. Biz biliyoruz ki normal yani düz zincirli pentan. beş tane karbonumuz var. bir, iki, üç, dört, beş tane karbonumuzu burada yazdık. Bu ifadenin etrafını hidrojenle doyurabilirsiniz. Şimdi yapılarımızda şunu söylemiştik. Eğer kaynama noktasına bakıyorsanız uzun zincirin kaynama noktası yüksek oluyordu. Zincire baktım.
bir, iki, üç, dört tane zincir olduğu için rastgele sayı veriyordum. on, yirmi, otuz, kırk diye dersem bunun kaynama noktası kırk gibi düşünebilirim. Ama diğerine bakarsam bir, iki, üç, dört, beş yani on, yirmi diye yazarsam burası elliye kadar ulaştı. Sanki kaynama noktası elli gibi düşünebilirim. Bu ifade tam sayı değildir tabii ki ama bunun gibi büyük moleküllerde kaynama noktası yükselecektir. Dolayısıyla kaynama noktası normal pentana göre daha düşük olması gerekiyor. Birinci seçenek yanlış. iki metil bütan şeklinde adlandırılır. Hemen bakıyorum. Büt dediği için dört karbonlu bir yapı olacak. Hemen baktım. bir, iki, üç, dört tane karbon var. iki numaraya da metil bağlamış. Bu ifadem doğru. üç adet primer karbon atomu içerir. Bununla ilgili şunu söylüyorduk. Karbon bir tane karbona bağlıysa primer karbon ifadesi olarak karşımıza çıkıyordu. Yani karbonum tek karbona bağlanmış durumda. Burada bir tane var. Birincil karbon. Devam ediyorum. Buradaki karbonum bir, iki uçtan birbirine bağlanmış. Yani bu ikincil karbon. Buradaki karbonum bir karbon, iki ve üç karbona bağlanmış. Yani burada bir tersiyer konum, üçüncül karbon var. Demek ki burada bir karbon tek karbona bağlanmış durumda. Birincil ve buradaki ifadem de birincil. Toplamda üç tane geldi. Bu ifadem de doğru. Doymuş hidrokarbon yani bir alkandır diyor. Etrafına baktım, pi bağı bulunmuyor. Bu ifadem doğru. iki iki dimetil propan bileşiğinin yapı izomeridir. Kısa yol olarak şunu yapabilirsiniz. Prop olduğu için üç karbonlu. Dimetil dediği için iki karbonlu. Aynı zamanda bir alkan olduğu için genel formüle uyacak. Yani C beş H on iki olarak karşımıza çıkacak. İfadeye baktığımda bir, iki, üç, dört, beş ve H on iki olarak karşımıza çıkıyor. Bu yargımız da doğru oldu. Adana seçeneği geldi. Metan, etan, propan bileşiklerinin normal kaynama noktaları sırasıyla eksi yüz altmış iki, eksi seksen dokuz, eksi kırk ikidir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? İsterseniz bir yazalım. C H dört dediği yapı tek karbondan oluşan, etrafında hidrojen olan yapımız. Etan dediği iki karbonlu, yani bir, iki tane karbon var, etrafında hidrojenler bulunacak. Ve üçüncü yapımız prop, üç karbonlu, bir, iki, üç karbonlu, etrafında yine hidrojenler bulunmuş olacak. Yapı ile ilgili şunu söylüyorduk. Eğer sizin ifadeniz burada karbon sayısı uzadıkça kaynama noktası yükseliyordu diye söyleyebiliriz. Yani burada üç karbon olduğu için sanki üç derecede, bu iki derecede, bu da bir derecede kaynıyor gibi düşünebiliriz. bir. Alkan moleküllerinin arasında London kuvvetleri etkindir. İfadeye baktığımızda London kuvvetleri için şunu söylüyorduk. Apolar moleküller arasında gözleniyordu ve soygaz molekülleri arasında, yani atomları arasında da gözleyebilirdik. Molekül demeyelim, yanlış olur. Burada London kuvvetleri apolar olacağı için molekülün soluyla sağı aynı. Sol taraflarıyla sağ tarafları aynı. Hidrokarbonlar apolar yapıdadır. Yani London kuvvetleri etkindir.
Alkan moleküllerindeki karbon sayısı arttıkça London kuvvetleri ve kaynama noktası artar. Kaynama noktası neden arttığını burada göstermiştik. Burada London kuvvetinin etkisi yüzünden oluyor. Birbirini çok çekecekleri için yani apolar etkileşimler kaynama noktasını yükseltecek. Metan, etan, propan gaz karışımı ayrımsal damıtma yöntemiyle bileşenlerine ayrılabilir demiş. İfadeye baktığımızda bu da ayrımsal damıtma kaynatmaya dayalı, birbiri içerisinde çok iyi geçmiş homojen karışımlarda uygulanabiliyor. İfadeye bakarsak şunu söyleyebiliriz. Yani bizim buradaki gaz gaz dediğimiz metan, etan, propan gaz gaz karışımları olduğu için homojen bir yapıdadır. Bunu kaynatarak birbirinden ayırmanız da ideal bir çözüm olacaktır. Bu ifade bir iki üç Edirne'yi getirir. Alkanlar halojenlerle radikalik yer değiştirme tepkimesi verirler. Buna göre tepkimesi sonucunda kaç farklı alkil halojenür bileşiği oluşur? Monoklorlama ürünleri dikkate alınacaktır. Yani bir tane klor bağlayın diyor. İfadeye bakarsam nereye bağlayacağımı bilmiyorum. Rastgele bağlayacağım. Yani şuraya bir tane klor bağlayabilirim. Devamında iki numaralı karbona da bir tane bağlayabilirim. Sonuçta birisi bir numaralı karbon, biri iki numaralı. Buradaki ifadeye bağlarsam burası da üç numaralı karbon olacaktır. Devamında şuradaki yapıyla buradaki yapı birbirinin aynısı. Yani sıralama yapacak olursak bir, iki, üç, dört diyoruz. Buradaki karbon da düz giderse dördüncü karbon. Yani soldaki ile alttaki arasında herhangi bir fark yok. Toplamda dört tane farklı yere bağlayabildiğim için cevabım Denizli olacak. Yukarıda verilen moleküllerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A şıkkında üç molekülde eşit sayıda karbon ve hidrojen atomu vardır. İfadelere öncelikle baktığımda hepsinin anla bittiğini, yani bir alkan olduğunu biliyorum. C N H iki N artı iki genel formülüne uyacaklar. Birinci yapıma baktım. Hexa dediği için içerisinde altı tane karbon olduğunu biliyorum. İzo neo yapılarda bütün karbonları yazıyorduk. Dolayısıyla altı tane karbon varsa devamında iki ile çarpacağım on iki, iki tane daha eklediğimde on dört tane hidrojen olduğunu birinci ifadede biliyorum. iki numaraya baktım. Normal bir hekzan, yani düz zincirli. Bu ifademde de altı tane karbon olacak ve bir alkan olduğu için aynı şekilde on dört tane hidrojen. Yani bunların karbon ve hidrojenleri eşit. üç numaraya bakıyorum. iki iki dimetil bütan. Büt dediği için dört tane karbon var. Devamında dimetil dediği için C H üç metil olduğundan iki tane metil kullanırsak iki karbon da oradan geldi. Sonuçta bu da bir alkan olduğu için on dört tane hidrojen barındıracak. Yani karbon ve hidrojen sayıları şu an eşit. üç molekül birbiriyle yapı izomeridir. Evet, hepsinin görüntüsü birbirinden farklı. Kapalı formülleri aynı. Bunlar yapı izomeri olarak karşımıza çıkar. Ama ben yine de içiniz rahat olsun yazayım. Hekzan dediği için bir, iki, üç, dört, beş karbon bulunduracağım. İzo yapılarda iki numaralı karbona metil bağlayacağım. İki, ikinci ifadeye bakıyorum. Normal bir, iki, üç, dört, beş, altı düz zincirli yazdım.
iki iki dimetil bütan dediği için bir, iki, üç, dört büt yapısını yazdım. iki numaralı karbona metil grubunu, aşağıya da metil grubunu bağladım. Aynı zamanda neo da diyebiliriz buna. iki numaralı karbonda iki tane çünkü alkil grubumuz, yani metil grubumuz daha doğrusu bağlanmış durumda. Devam ediyorum. Aynı koşullarda kaynama noktaları arasındaki ilişkiyi kıyaslayınız. Önceki sorularda bunu göstermiştik. En uzun karbona bakıyordum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Buna altmış derecede kaynar diye hayal edersem şöyle bakalım. üç, dört, beş. Bu elli derecede kaynar gibi düşünebilirim. bir, iki, üç, dört karbon geçtim. Yani bu ifadede kırk derecede kaynar gibi rastgele sayılarla orantılayabilirim. Yani iki numara benim için kaynama noktası en yüksek olan ifadedir. bir dediği için yanlış. Ben yine de sıralayayım. iki numaralı geldi. Devamında bir numara ve üç, bu doğru cevap olurdu. Eğer bu olsaydı cevap C. iki iki dimetil bütanın özel adı neoheksandır. Az önce göstermiştik. iki numaralı karbona metil grubu bağlı iki tane. Bu neo yapıdır. Doğrudur. Moleküller arası çekim kuvveti en fazla olan normal heksandır. Kaynama noktasına bakacağız. Kaynama noktası en yüksek olan ifade birbirinin çok etkiler. Dolayısıyla bu ifademiz bizim moleküller arası çekim kuvvetine en yüksek sahip olan olur. Yani normal heksanda doğru cevaptır. Cevap C seçeneği geldi.